Güney Afrika'nın davayı açmasının sebebi İsrail'in Gazze'de soykırım suçladığını iddia etmesi. Bunda da 1948 tarihli resmi adı Soykırım Suçunun Önlenmesi ve Cezalandırılması Sözleşmesi. Trajik bir şey, bu soykırım suçunun önlenmesi ve cezalandırılması sözleşmesinin imzalanmasının, kabul edilmesinin temel gerekçesi Almanya'nın Yahudilere uygulamış olduğu soykırım. Dolayısıyla doğrudan İsrail'e ilişkili olan bir şey. Ve ikinci madde, evet, o zaman mağdur olan taraf şu anda doğrudan işleyen fail olarak karşımıza çıkıyor.
O zaman mağdur olan taraf.
Soykırım oluşturan eylemleri sadece ifade etmek istiyorum. Burada 5 tane madde var. Yani uluslararası hukukçu veya hukukçu olmaya gerek yok. Gruba mensup olanların öldürülmesi. Gazze'de karşılaştığımız eylemler. Grubun mensuplarına ciddi suretle bedensel ve zihinsel zararlar verilmesi. Grubun bütünüyle veya kısmen fiziksel varlığını ortadan kaldırılacağını hesaplayarak yaşam şartlarının değiştirilmesi. Abluka zaten başlı başına bunu koyuyor. Grup içinde doğumları engellemek amacıyla tedbirler almak ve gruba mensup çocukları zorla başka bir yere nakletmek, başka bir gruba nakletmek. Yani şu anda aslında 1948 soykırımın cezasının önlenmesi ve bunun cezalandırılması sözleşmesindeki tanımlanan soykırımı aynı şekilde Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin statüsündeki o savaş suçları, insanlığa karşı suçlar ve soykırım suçunun tanımında belirtilen eylemlerin her birisi aslında şu anda uygulanıyor. Yani bu noktada
Hatta belki de yetersiz de kalıyor hocam. Başka maddelerde eklenebilir.
kesinlikle ve bu noktada bakın Uluslararası Adalet Divanı'nda Güney Afrika'nın bunu açması önemli. Çünkü Güney Afrika apartheid olarak ifade edilen o ayrımcılığa karşı en büyük mücadeleyi vermiş olan bir devlet. Yani bir halk. Nelson Mandela hayatının 27 yılını hapiste geçirdi. 50 yıl yaklaşık 50 yıldan fazla bir süre bu ayrımcı rejimle mücadele etti ve şu anda İsrail'in gerek Gazze'de gerek Batı Şeria'da yapmış olduğu eylemlerin, işlemlerin büyük çoğunluğu <clears throat> apartheid'i aratır cinsten, hatta apartheid'i çoktan geçmiş bir biçimde. Dolayısıyla Güney Afrika'nın bu davayı açması oldukça önemliydi. Çok cesur bir karardı. Türkiye'nin de aynı şekilde ben açıkçası bu başvurusunun daha çok sembolik ve net bir şekilde tarafını, duruşunu bir kez daha teyit eden, vurgulayan bir davranış olduğu düşüncesindeyim. Her şeyden önce bu müdahil olma talebi aynı zamanda aslında baktığımızda İslam İşbirliği Teşkilatı üyeleri içinde ve bütün bölge coğrafyasında yapılan ilk başvuru. Yani biraz önce de ifade ettiniz, borcu da gösterdiniz. Güney Afrika davayı açıyor, Kolombiya ve Nikaragua müdahillik talebinde bulunuyor.
Ki aslında Gazze'de yaşananlar bütün insanlığı ilgilendiren şeyler olmasa bile oldukça önemli. Dolayısıyla ilk defa gerek İslam İşbirliği Teşkilatı'ndan gerekse de bölgeden bir ülkenin bu anlamda müdahillik talebi elbette bence sembolik önemi oldukça yüksek olan bir şey. Velev ki mahkeme buradaki kararı olumsuz olsun, yani Türkiye'nin müdahillik talebini reddetsin. En azından Türkiye'nin müdahillik talebinde bulunduğu gerçeğini değiştirmeyecek olan, tarihe de net bir şekilde Türkiye'nin atmış olduğu bir diğer adım olarak geçecek olan bir karar, Türkiye'nin almış olduğu karar. Tabii ki bunun resmi prosedürüne bakacağız.
Bir işaret fişeği de yakabilir mi? Yani diğer bölge ülkeleri, İslam ülkeleri açısından da bir ön adım olabilir mi sizce bu adım?
Ya Türkiye aslında işaret fişeğin yakılması için çok daha fazla şey yaptı Rasim Bey. Yani arka kapı diplomasisinde veya kapalı kapılar ardında yapılan diplomatik görüşmelerde zaman zaman bunların bazıları ifade edildi. Bazıları açık kaynaklara yansıdı. Türkiye'nin bu Gazze'deki trajedinin sonlandırılması ve hatta Filistin sorununun kapsamlı çözümü için bazı önerilerde bulunduğu, garantörlük meselesini ciddi anlamda hayata geçirilmesi için önemli adımlar attı, önerilerde bulundu. Hatta dün Sayın Fidan'ın, Dışişleri Bakanımız Sayın Fidan'ın Riyad'da yine toplantıda yapmış olduğu açıklamalarla da aslında tarafları bu Gazze'deki soykırımın sona erdirilmesi, saldırıların sona erdirilmesine yönelik adımlar atmaya teşvik ettiğini biliyoruz. Tabii ki bu da yine bir diğer adım, teşvik edici adım olabilir. En azından bu kamuoyu baskısını artırır İsrail üzerinde. Çünkü İsrail'in kullanmış olduğu şu anda gerek bölgede gerekse de Batı ülkelerinde yönetimler nezdinde bir tabu var. Ne tabusu? Antisemitizm tabusu. Yani şu anda İsrail'e yönelik en ufak eleştiri, işte biraz sonra muhtemelen değineceğiz, ABD'deki öğrenci gösterileri dahil olmak üzere en ufak bir İsrail'in yapmış olduğu katliama veya saldırıya yönelik eleştiriyi antisemitik olarak değerlendirip bir şekilde sert bir bastırma yöntemine gitme ve susturma yöntemine gitme yönünde bir tavır içindeler. Aynı şekilde mesela Kolombiya'nın başvurusu sonrasında da bunu doğrudan antisemitizm olarak adlandıran bir İsrail yönetimi var. Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu bütün İsrail eleştirilerinde, İsrail'in Gazze politikası eleştirilerinde doğrudan doğruya Cumhurbaşkanımıza hedef alan antisemitik olduğunu vurgulayan İsrail'i yönetici yetkiler var. Hatta bazıları hadlerini de aşan açıklamalarda bulunuyorlar. Dolayısıyla İsrail üzerindeki o baskının artırılması bu trajedinin sonlandırılması anlamında oldukça önemli.
Evet. Hocam.